تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْاِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ إِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْاِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Sadakallahul azim. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْاِيمَانِ. Onlar ki dikkatinizi çekiyorum diyor. Arapçada ismi mevsul, sılasıyla tamamlanır. Onun çehresindeki belirsizliği, müphemiyeti sonra gelecek o cümleler izale eder. Eğer daha sonra dikkatiniz üzerine çekilmesi gerekli olan bir mana, bir mefhum, bir muhteva varsa şayet, başında ismi mevsul diyeceğimiz, işte böyle ellezi gibi, elleti gibi, ellezine gibi bir şey getirir. Dikkatinizi çeker. Önemli bir habere dikkatinizi çekiyorum diyor Allah Celle Celaluhu. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارِ neymiş önemli haber? اَلَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْاِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Henüz muhacirler Mekke'den Medine'ye hicret etmeden, onlar hicret edeceklerdi bilin. Allah için her şeylerini terk edeceklerdi bilin. Ama onlar daha terk etmeden evvel, beri tarafta ayrı bir yurtta, ayrı bir diyarda, ayrı bir ülkede, ebediyetlere kadar medeniyetin merkezi olabilecek mübarek Medine'de, Medine-i Münevvere'de onlara yurt ve yuva hazırlayan, imanla bu meselelere koşan, imanla hazırlanan, hem imanla hem de yurtla, yuvayla hazırlanan bir de ansar cemaati vardı. Birileri hicrete gerilirken, öbürleri hicret edecek muhacirleri bağırlarına basmak için çoktan metafizik gerilime geçmişlerdi bile diyor Allah Celle Celaluhu. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْاِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ. Niye muhacirler gelmediler? Bir an evvel gelsinler. Allah'ın onlara bahşettiği şerefi onları bağrımıza basmak suretiyle Allah bize de bahşetsin diye bekliyorlardı. Yemek bekliyor gibi bekliyorlardı. Zevk ve lezzeti cismani bekledikleri gibi bekliyorlardı. Bir an evvel muhacirin gelsin diye. يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا. Verdikleri şeyden dolayı içlerinde herhangi bir rahatsızlık da hissetmediler. Öyle bağır açtı, öyle sine açtılar ki defaatla size arz etmişimdir. Mesela bunlardan bir tanesi Sad ibni Rabi.
Hicret eden muhacirlerden Abdurrahman bin Avf'la kardeş olmuştu. Aşere-i Mübeşşere'den. Biri bu kardeşlerden Uhud'da o sarp kayaya, sarp mücadeleye başını vurdu ve ağzından şu sözler dökülerek öbür aleme intikal etti. Resulullah'a selam söyle, Muhammed İbni Mesleme, de ki Uhud'un arkasından burcu burcu cennet kokularının burnuma geldiğini duyuyorum diyecek, vefat edecek. Öbürü Allah Resulü'nden sonra uzun zaman yaşayacak, muammer olacak, aşere-i mübeşşereden olacak, gülen yüzlü, güleç yüzlü, mütebessim insan. Yüzüne baktığı insana emniyet ve güven telkin eden bir insan olarak muammerinden uzun ömürlü olarak yaşayanlardan olacaktır.